BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Astor hissesenedi arkadaşlar. 3. çeyrek bilançosunu yorumlayacağız arkadaşlar. Bunun bilançonun sadece bir ön bir bilanço olduğunu arkadaşlar. Daha detaylı video için, daha detaylı analizler için dipnotlara, sunumlara detaylı bir inceleme yapmamız gerekiyor. Bilanço yeni geldiğinden dolayı çok zor oldu. Çok zor olduğundan dolayı böyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Konuya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arkadaşlar özet gelir tablosuna bakacak olursak Astor için satışlar %17, brüt kar %9, esas faaliyet karı %6 düşmüş, FAVÖK %2 yükselmiş, net parası pozisyon kazançları arkadaşlar 2 milyar kadar eksi yazmış. Net dönem karı ise arkadaşlar %47 yükselmiş. Özet bilançoya gelecek olursak dönem varlıkları %14, duran varlıkları %6, toplam varlıkları %11, finansman borçları %31, net borcu arkadaşlar. Yani şu an güncel net borcuna bakacak olursak arkadaşlar 5 milyar kadar cash bir firma olduğunu, yani hiç borcu olmadığını görebiliyoruz zaten. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman da %2 yükselmiş arkadaşlar. FK'sı 10.75'e gelmiş. FD bölü FAVÖK arkadaşlar 9.23, PD bölü DD'si 4.31. Bir oranı gösterilmiş. Net borç bölü FAVÖK arkadaşlar. Burada 5 milyar kadar cash bir firma olduğunu zaten söylemiştim. Burada eksi 0.65 olarak gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar bir teknik analize geçmeden önce bir sunumunu açtığımız zaman arkadaşlar sunumunda yurt dışı satışları bölü net satışları 2023 yılına göre %34'müş arkadaşlar. Yani 2023 yılının tamamında %34 olarak bir yurt dışı satışları olmuş. Sadece 3. çeyreğe kadar arkadaşlar yurt dışı satışları %38'e yükselmiş. Bu tabloda da gördüğünüz üzere arkadaşlar %38, yani bu 2024'te daha dış cephede olan, dairenin dış cephesinde olan, 2024 içinde olan ise 2023 arkadaşlar. 2024'ün 3. çeyreği 9 aylıkta %38 olarak bir yurt dışı satışları olmuş. Yani bunun haricinde aşağı inersek aşağıda arkadaşlar daha detaylı şeyler gösterebiliriz arkadaşlar. Net işletme sermayesi arkadaşlar dönem varlıkları, kısa vadeli yükümlülükler, net işletme sermayesi sarı sarıyla gösterilen. Yani buraya baktığımız zaman 2024'ün 3. çeyreği 2023'ün tamamını arkadaşlar geçtiğini zaten görebiliyoruz. Dönem varlıklar 17.000'den 19.000'e, kısa vadeli yükümlülükler 8.697'den 9.366'ya arkadaşlar. Net işletme sermayesi ise 9.000'den 10.000'e yükseldiğini görebiliyoruz. Onun haricinde yani daha da aşağı inecek olursak hedeflerde 2024-2025 hedefleri gösterilmiş arkadaşlar. 2024 826 milyon dolar olarak belirlenmiş, %40 yükselme arkadaşlar. 2025'te ise %23 olarak yükselme olarak 1 milyar 1 milyar milyon kadar, yani 1 milyar dolar kadar, 1 milyar nokta 13 milyon kadar bir dolar yükselme hedefi var. İhracat hedefi ise arkadaşlar 512 milyon dolar olarak gösterilmiş. Şimdi 2024'te arkadaşlar 2023'te 575, 2024'te 826, 2025'te ise arkadaşlar 1 milyar 13 milyon dolar kadar bir hedefleri var. Bu da hasılat arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere hasılatı böyle gösteriyor. Yani bilanço ve gelir tablosuna zaten açıklamıştık arkadaşlar. Dediğim gibi bunlara bakmadan önce, yani bunları detaylı analiz yapmak istersek zaten ortalama bir saatimiz falan olur. Ben daha çok sizler için özet geçiyorum. Özet geçtiğimiz takdirde burada kar marjları, onu bulabilsem daha iyi olacak sanki. Aynen, satışlara ve karlılıklara geldiğimiz zaman arkadaşlar net satışa baktığımız zaman yurt dışı satışları arkadaşlar beyazla gösteren, yurt içi satışları da kırmızıyla gösterilen. Yani baktığımız zaman yurt içi satışlarda arkadaşlar 2024'ün Eylül, yani 9 aylıklarına baktığımız zaman %9 olarak yurt içi satışlarda büyüme var. Yani yurt dışı satışlarda ise %31 olarak büyük bir yükseliş var arkadaşlar. Brüt kar marjına geldiğimiz zaman brüt kar marjı 2023'ten 2024'e arkadaşlar %9 olarak bir yükselme var. 2023'te arkadaşlar %41'miş. 2024'ün Eylül'ünde ise %38 olarak bir gösteriş gösteriyor yani şu anlık baktığımız zaman milyon TL üzerinden baktığımız zaman. FAVÖK marjına geldiğimiz zaman 5923'ten 6051'e kadar yükseldiğini görebiliyoruz zaten. Onun haricinde net kâra geldiğimiz zaman arkadaşlar net kârda arkadaşlar 2023 Eylül'de 2362'den 2024 Eylül'de arkadaşlar 3467'ye kadar yükseldiğini görebiliyoruz. Şimdi teknik analize geldiğimiz zaman teknik analizde burada arkadaşlar bu Fibonacci attığımız zaman şu anki seviyesi 79.20 TL olan bir Astor arkadaşlar şu anlık bir destek olarak, direnç olarak 79.85 olarak gösteriyor arkadaşlar. Ondan sonra 91, 91'den sonra 99, 99'dan sonra 107. Şimdi hareketli ortalamaları açtığımız zaman hareketli ortalamalarda ise arkadaşlar 20 günlük 50 günlük hareketli ortalamaların üstündeyiz. 100 günlük hareketli ortalamaya yaklaşmışız. 100 günlük hareketli ortalama arkadaşlar 82.92'de, yani büyük ihtimalle yarın burayı da aşabileceğini düşünüyorum. Yarın da arkadaşlar güzel bir açılış olacağını düşünüyorum Astor'da. Çünkü Astor'un bilançosu çok beğenildi. Çok da beğenilecek kadar bir bilanço getirdi zaten arkadaşlar. Patron satışı dışında bir Astor'un bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Zaten çok iyi işler de olduğunu düşünüyorum. Şimdi mavi kırmızıyı kestiği zaman arkadaşlar büyük ihtimalle zaten yükselişin habercisi de bu, burada kesti zaten arkadaşlar. Burada gösteriyor zaten. Burada kestiği zaman arkadaşlar yani bugüne geliyor. Bugünden sonra zaten yükseldiğini de görebiliyoruz. RSI'ye baktığımız zaman RSI arkadaşlar 63'lerde, MACD de arkadaşlar sıfırın üzerine artık çıktığında görebiliyoruz zaten. Dediğim gibi Astor yarın büyük ihtimalle pozitif açar, pozitifte kapatacağını düşünüyorum. Çünkü bilançosu çok beğenildi. Çok iyi bilanço getirdi. İki çeyrektir arkadaşlar. Çok güzel getiriyor yani.
Kendi sektöründe arkadaşlar yani en iyi bilançolardan birini getirdiğini söyleyebiliriz. Hatta şu fiyatlarda arkadaşlar uzun vadede şu fiyatlar hiçbir şey değil. Baldan ya bal gibi ucuz yani, bu açık ve tartışılmayacak konu. Uzun vade derken arkadaşlar 2 yıl ile 5 yıl arası veya 3 yıl ile 5 yıl arasında arkadaşlar bu fiyatlar çok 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 ucuz bir fiyatlarda gösteriyor. Şu anlık dediğim gibi şu anlık bir Fibonacci'ye baktığımız zaman bir destek direnç seviyesindeyiz arkadaşlar. 79.85'lerdeyiz. Bunun üstüne atarsa önünde arkadaşlar 91 var. Benim çektiğim çizgiye göre arkadaşlar burada bir iki defa dip olduğunu görüyoruz zaten. Burada da dip olduğunu görüyoruz. Benim çektiğim çizgiye göre de arkadaşlar 82.82'den bir direnç olduğunu görebiliyoruz. Direnç olduğunu da söyleyebiliriz hatta. Yani şimdilik Astor bu kadar da. İstediğiniz başka bir bilanço olursa yorumlara belirtin arkadaşlar. Dediğim gibi istediğiniz bir hisse varsa arkadaşlar yorumlara belirtiniz. Son olarak arkadaşlar Twitter'dan benim hesabımı takip etmenizi öneririm zaten. Buradan birçok şeyi de paylaşıyorum. Birçok şeyin de önceden geldiğini söylüyorum arkadaşlar. Zaten burada yazmıştım. Astor kendi sektöründe en iyi bilançoyu getirmiş olabilir diye yazmıştım. Burada birçok şeyi görebilirsiniz. Birçok şeyi de öğrenebilirsiniz hatta. İstediğiniz bir soru olursa Twitter üzerinden, Instagram üzerinden bana yazabilirsiniz. Yani Astor bu kadardı. Bir başka videoda, bir başka hissede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.